Galaxy Enerji'den herkese merhabalar. Bugünkü cihazımız Trifaze D üç yüz seksen modelimizin yeni ambalaj, yeni menü, basitleştirilmiş menü. Size tanıtımını yapacağız. Cihazımızı enerji veriyoruz. Geri saymaya başlıyor. Evet. Üstte voltajlarımız gözüküyor. Altta amperlerimiz. Yeşil ışığımız yanıyorsa sisteme yol vermiştir. Herhangi bir olumsuzluk varsa şu şekilde ekranda uyarılar olacaktır. Uyarıların karşılığında ne yazıyorsa orada yanlışlık vardır. Cihazımızın menüsünü açmak için set tuşuna basarak her bastığımızda menü değişir. Burada bize gerekli olan ayarları buradan yukarı aşağı ok işaretiyle değiştirip tekrar set tuşuna basarak devam edebiliriz. Cihazımız tak kullan şeklindedir. Normal dairelerde kullanabilecek şekilde ayarlanmıştır fabrikasyon ayarı. Bize uymayan bir ayar varsa bu menü içerisinden ayarları, parametreleri değiştirip bize uygun şekilde getirip kullanmaya devam edebiliriz. Teşekkürler.